Bildiğiniz üzere pandemi süreci yaklaşık on üç aydır devam ediyor. Esnaf sanatkar bir kısmı kısmen açık, bir kısmı kısmen kapalı. Veyahut bu bir yıl içerisinde mesela kahvehaneler gibi, oyun salonları gibi, barlar, eğlence yerleri tamamen kapalı. Bunlar tabii sektörel bazda işsizlikte çok önemli noktada. Bunların geçimleri sadece günübirlik kazananlar. Restoranlar, kafeler ve diğer yerlerde de kısmen açıldı, kısmen kapalı veya paket servisi. Ama biz e, vatandaşlarımızın paket servisi alanların oranı yüzde on civarını geçmiyor. Dolayısıyla yüzde doksanda iş yapamıyor. Çünkü hele esnaf lokantaları sıcak yemek e, tercih ediyor. Mekanda yemenin özellikleri işte çorba gibi veya diğer ürünleri e, o mekanda tüketmeyi istiyor. E, maalesef e, fast food yiyecekler, yani pizza gibi belki hamburger gibi e, olan yerlerde de yüzde elli kapasiteyle ya çalışıyor ya çalışmıyor. Bunların bir kısmını tabii e, bu arada kuryelere, yani bu getir götür e, ticaretini yapan elektronik ortamdaki yerlere veriyor. Kazançları yok ama en azından e, şimdilik ayaktalar. Fakat yanlarında çalışanların hepsi neredeyse işten oldu. on kişi çalıştıran üç kişi ya çalıştırıyor ya çalıştırmıyor. Dolayısıyla insanlarda e, gerçekten önemli bir e, sıkıntı var. Hem esnaf sıkıntılı, borçlarını ödeyemiyor. Devlet elinden geldiği kadar yardım etmeye gayret ediyor ama yardımların da sonu geldi. Bildiğiniz üzere üç aylık kira desteği, aynı zamanda bin lira seyyanen verilme, bir de kredi aldı. Şimdi esnaf bu kredilerin geri dönüşünü sağlaması son derece zor. Bir taraftan vergi ödeyecek, kira ödeyecek, stopaj ödeyecek. Aynı zamanda bu iş yerinin ayakta kalabilmesi için doğalgaz, elektrik tüketimleriyle birlikte, görünmeyen giderlerle birlikte büyük borca girdi. Dün Sayın Cumhurbaşkanımıza bir mektup yazdım esnafın durumuyla ilgili. Geçtiğimiz dönemde de kendisiyle görüşmüştük. Vahdettin Köşkü'nde anlattım esnafın gerçek durumunun ne olduğunu. Tabii kendileri de hak veriyor. Ellerindeki imkanlar ölçüsünde destek olmaya çalışılıyor. Verilen elli bin lira, yüz bin lira, yirmi beş bin lira krediler e, hakikaten esnafın o andaki yarasını sardı. Ama geri dönüşü mümkün değil. Şimdi bunun süresinin uzatılması ile ilgili. Gene doğalgaz, elektrik, yine otobüsler, e, aynı şekilde toplu taşım yapan minibüsler, bunlarda da dedik Ö T V ve K D V kalksın mazotta, benzinde, gazda. Dolayısıyla biraz daha borca az gireriz. Ya para kazanmayı unuttuk da biraz daha az borçlanırız diye. Ee, Bununla birlikte sosyal güvenlik primleri çok önemli. Yanımızda çalışanlar vesaireler, yapılandırma yapıldı, yapılandırmayı ödeme imkanı yok. Bunları dedik pandemi sürecinin sonuna kadar faizsiz öteleyin. Ee, gayet makul, haklı taleplerimizi Sayın Cumhurbaşkanı ilettik. Tabi bu arada Ticaret Bakanımızla, yine Maliye Hazine Bakanımızla, aynı şekilde Merkez Bankası diğer işte ilgili bakanlıklar, İçişleri Bakanlığımızla, Çalışma Bakanlığımızla bu konuları mütemadiyen görüşüyoruz. Dertleri anlatıyoruz. Esnafın açılma kapanma saatlerinde çok önemli bir sıkıntı var. Esnaf tabii akşamleyin iftara vatandaş işten çıkıp altıda yetişmeye gayret ediyor. Ama o arada da ekmek alacak, pide alacak veya işte Ramazan gereksinimi, canı bir şey çekecek ama dükkanda kalma zamanları yok. E, bir ikincisi de tabii diğer taraftan da bir haksız rekabet var. E, şimdi A V M'ler açık ama pazarda pazarcı cumartesi pazar açamıyor. E tabii orada virüs bence açık havada sirkülasyonda belki daha azdır. Diğer taraflarda daha fazla olması lazım gelirken maalesef esnaf e, bu arada da e, gerçekten zor durumda. Bununla ilgili ilgililere e, gerekli bilgileri, gerekli yazışmaları yapıyoruz. Onlar da tabii bütçe imkanında bize destekleriyle ilgili e, beklediğim kadarıyla bu haftadan sonra bu kararlar, tedbirler alınınca Bilim Kurulu'ndan, İl Hıfzıssıhha Kurulu'ndan Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasında biz bekliyorduk ki en azından ve esnaf sanatkarın da bu süreç içerisinde iki hafta deniyor ama iki hafta on dört ay oldu. E, bitmiyor yani bir, birdenbire bu pandemi. Tabii bütün dünya aynı sıkıntıları çekiyor. Oradaki esnaf sanatkarlar da aynı sıkıntı. Ama devletin olanakları, devletin bütçesi bunları en azından ayakta tutmaya yetiyor. Ama bizde maalesef e, verilen paralar belki yetersiz ama en azından ne diyoruz? Devlet yanımızda diyoruz. Devlet esnafı düşünüyor diyoruz. Dolayısıyla razı oluyoruz. Yine böyle bir desteğin verilmesi, ya hibe veya dediğim gibi ötelenmiş borçları geriye ötelemek suretiyle iş hacminin genişlemesiyle ilgili ekonominin durmaması açısından önemli. iki milyon iki yüz elli bin iş yeri var. Bunların yanında çalışanları, aileleri on beş milyon. Bunların hepsinin bu dükkanda devletten iş istemeden kendi küçük sermayesiyle iş yapan insanlar. Diğer taraftan imalat sektöründe de önemli sıkıntılar var. E, ihracat çok güçlü tabii. Niye? Avrupa'da bütün firmalar kapalı birçok yer. E, Türkiye'den e, işte mobilya sektörü, e, diğer sektörlerde makina, tesisat gibi e, bunların ihracatta da önemli e, bir patlama yaşanabiliyor. Ancak bunun iç piyasada da sunta bulunamıyor. Sünger bulunamıyor. Birçok e, kimyasal madde bulunamıyor. Çünkü hem Avrupa'da fabrikalar kapalı hem de ülkemizde sanayide e, biraz daha hareketli idame ettiriliyor. Ya bunun kazanç yönünü hiç düşünmeden ülkedeki bu sıkıntıların atlatmasıyla ilgili herkes elini taşın altına koyacak. Bankalar faizi biraz düşürecek. Karlarından düşürecek. Biz bir şey istemiyoruz. Aynı zamanda devlet de olanaklarını işsizlik sigortasından, gerekirse başka kaynaklardan temin edilen esnafın ayakta kalması için önemli bir e, can suyu verilmesi lazım. Geçtiğimiz dönemlerde bu, bu sayede ayakta kaldık. Yani on dört ay çok zor. Olcay Hanım, böyle ayakta kalma, iş yeri kirası vereceksin, ev kirası vereceksin, çocuğun okul masrafını vereceksin. Şimdi kantinler, okullar kapalı. E, birçok insanlar evinde çocuk olunca eşofmanla e, online sistemden dersini yapıyor E B A üzerinden. Okula gitse ayakkabı alınacak, mont alınacak, bunlar hepsi esnafın elinde kaldı. Bunlar nasıl kaldı? Borçlandılar bunlar. Bu ürünleri aldılar. Düğünler kapalı. dört yüz on düğün mevsimi bizim için olmazsa olmaz. Böyle özel günler, Ramazan bir ay bizi en az altı ay geçindiriyordu. Çünkü bu günlerde alışverişler hızlı oluyordu. Bayram süreci başlıyordu. İki bayram gelecek. Bunlar dini bayramlar. Tüketimin en çok olduğu, bütün sektörlerin hareket ettiği. Düğün olacak ki insanlar evine mobilya alsın, işte yeni bir ev kiralasın, e, kap kaçak alsın, e, aynı zamanda halı alsın, e, diğer şeyleri kuyumcudan çiçekçiye kadar, taksiciden o ses sanatçısına kadar, sahne sanatçıları arkada desteklenip herkes e, ekmek parasını kazanıyordu. Bunların da ötelenmesi gerçekten çok zor günleri e, yaşamamıza neden oluyor. Umuyorum ki bu Ramazan'da e, hem esnafın e, ekonomik olarak destek verilmesi hem de üzerindeki külfetlerin azalması ile ilgili bir çalışma başlatılsın. Bir an evvel esnafa bir destek daha verilsin. Böyle tek tek böyle tadat yapalım değil mi?
Aynen öyle.
Bu çocuğun da hoşuna gitti. Bak benim resmimi, heykelimi çekiyor.
Oradan size doğru geçiş yapacak. Çok güzel hocam.